Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Salep dede nasılsın?
Sağlığınıza duacıyız. Şükür Allah'a.
Biraz yüksek konuş ya, canlı ol.
Sağlığınıza duacıyız. Şükür Allah'a.
Ha işte, ay be, asker asker. Salep'in askeri. Aha.
E, Denizli distribütörü ilan etmişler.
Şimdi he,
Bizi Denizli distribütörü ilan etmişler Salep'ten.
öyle mi yapmışlar?
Evet.
Maşallah.
Haberim yok. Bir de benim otuz üç yaşındaki fotoğrafımı koymuşlar.
He, genç adamsın.
O, onu nereden buldular bilmiyorum.
Bunlar. Şimdi bak, senden kaç seneden beri güzel güzel çalışma yapıyoruz.
Evet.
Bundan önce ne yaptık sen anlat bakalım.
Bundan önce süper humatı kullandık.
Aha.
Süper humat bizim için bulunmaz bir nimet.
Hayır.
Bu kadar. Bulunmaz bir nimet. Bilhassa bu mevsimde.
Değil mi? Yani soğuğa karşı koruyor.
Toprak antifrizi.
Müthiş. Şimdi özel bir çalışma yaptım. Süleyman amcam. Ee, bu hümik asit olarak geçiyor ama mikronize edilmiş, e, değeri yüksek, organik madde değeri çok yüksek Leonardit.
Deneyelim bakalım.
Şimdi küçük bir sahada deneme yapacağız. Şöyle bir kapak yeterli.
Tamam. Onu bir karıştıralım değil mi?
Tamam. O kendi kendine karışır.
Bizim bir şeyimiz vardı. Bir litrelik. Getirmedim onu ben.
Bilmiyorum. Ha şu, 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 şu mu?
Ha orada, o, burada, burada, burada.
Şimdi değerli dostlar, biz olayı anlatmaktan ziyade yaşatarak e, gösteriyoruz insanlarımıza.
Eyvallah. Onu zaten Musa,
Konusun, konusunda uzman insanlarımızla işbirliği yapıp bu konuyla ilgili toprak ıslahını, bitki ıslahını nasıl yaparız ve insanoğluna nasıl faydalı oluruz? Onun çalışmalarını birlikte yapıyoruz ve uygulama sahalarında Ar-Ge çalışmaları yaparak siz değerli dostları yani uygulamalı bir şekilde bilgilendirmeye çalışıyoruz. Şu anda da Denizli'de Süleyman amcayla beraberiz. Salep Dede diye tanınır. Salep konusunda uzmandır kendisi. Biraz sonra yapmış olduğu profesyonel çalışmalardan da eee, size görüntüler atacağım. Şu anda küçük bir sahada yeni yapmış olduğumuz mikronize edilmiş Leonarditimizi, humik asitimizi, asit derecesini dörde düşürdüğümüz malzememizi burada uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Evet Süleyman Dede, seni tanıyalım ve seni dinleyelim.
bu bu arılı tür düşük bu arılı tür e, düşük e, pH'a pH'te yetişebiliyor.
Yaklaşalım. Hı. Evet.
Onun için burada deneyeceğim.
Şimdi tamamına püskürtme usulü uygulama yapıyoruz. Hem yapraktan alıyor şu anda hem topraktan alıyor. Yapraktan e, hümik asiti alırken arkadaşlar bitkinin klorofilini çalıştırır.
Eyvallah.
E, ya kökten de kökte var olan makro ve mikro elementleri e, bitkiye yükler. Özellikle potasyumu yüklediği için potasyum biraz zor çözülen bir malzemedir. Potasyum toprakta organik madde olmadan çözülmez. Şimdi burada organik madde değerini yükselttik ve buradaki potasyumu çözecek, köke verecek, bitkinin kök direnci artacak, yaprak direnci artacak.
Yumrular irileşecek.
Ha, toprak içerisinde toprağı da yumuşattığı için yeri rahat olacak.
Bizim bizim salepte tek kelimeyle e, yumruyu şişiren, ilerleten potasyum.
Heh. Ben bunu bildiğim için söylüyorum zaten.
Bir de organik.
Ha, organik madde olmadan potasyumu çözemezsin Süleyman amca.
Bana Ünal Karık, Menemen Araştırma Geliştirme Enstitüsü'nden Profesör Doktor Ünal Karık dedim ben dörde kadar yumru alıyorum ama büyütemiyorum.
Hı. Evet.
Bana dedi ki bin metrekareye otuz kilogram potasyum sülfat kullandım.
Doğru. O potasyumu da tam çözdün mü iş biter. Ama potasyumu çözmezsen topa, potasyum toprağı kilitler. Toprakta var olan diğer makro ve mikro elementlerin alımını da durdurur. Yani fayda vermekten ziyade zarar verirsin bu sefer. Şu anda biz ne yaptık?
Şimdi şimdi zaten zaten bizim toprağımızda yeteri kadar potasyum var.
Organik madde yükledik. Heh.
Bunun tahlilini yaptırdığımızda biz potasyum miktarını biliyoruz.
Evet.
Hep onun çalışması için demek ki çözülmesi lazım.
Aynen öyle.
Bir de bu mevsimde.
Şimdi bizden daha önce özel çalışma yaptık.
Çünkü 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 bu salep bu salepler şimdi yumru yapmaya başladı.
Evet.
Fındık kadar ilerledi.
Maşallah.
Bu arı türün erkencisi fındık kadar şey yaptı.
Aha.
Belki büyüttü.
Yaptı değil mi? Aslında bir tane görmemiz lazım bunu.
Sökmemiz lazım orada.
Oraya mı geçelim?
Orada sökmemiz lazım.
Hemen o tarafa geçelim.
Yalnız sökmeyelim. Sözüme inan yeterli.
Öyle mi? O zaman oradaki sahayı da şöyle bir orada anlatalım.
Çünkü kıyam, kıyamıyorum. Tamam. Kı, kı, ona kıyamıyorum.
Hadi. Hadi bakalım oraya doğru gidelim. Gel.
Şimdi bak.
Evet arkadaşlar şimdi e, uygulama sahamıza geldik. Süleyman dedeyi şöyle öne alayım ben. Geç bu tarafa sen. Heh. Şimdi senin anlatacağın için ben geride kalayım.
Şimdi
Evet. Sen dinliyoruz.
bu
Gür sesli.
Serapias'ın üç türü var. Bu erkenci türü. Bir de bak şu iki, yana iki yaprak atan var.
Hmm.
Şöyle iki yaprak gidenler var.
Bunlar da e, Serapias yok. Robertianum.
Evet.
Robertianum türü. O ona halk arasında tilki kulağı diyorlar, kurt kulağı diyorlar, ayı kulağı diyorlar.
Evet.
Bak, bak bu da tilki kulağı da çiçek açmaya başlamış. Bak iki tarafa gidiyor, iki çift yaprak, tek yaprak. Bak bu üç yaprak. Bunu üç yaprak attıramazsın.
He.
Onun için kurt,
İşte işi uzmanından öğrenmek bu.
kurt kulağı diyorlar ona.
Evet.
Şimdi şunu çözemedik. Şunu bir türlü çözemedim.
O ne? Ne olduğunu bilmiyorum.
Bu bir arıza.
Ha.
Şimdi bak, yanı başındaki sağlıklı. Bu sağlıklı. Bu sağlıklı. Burası sağlıklı. Bu neden beyazlaşıyor? Demek ki bunun yumrusunda bir arıza var.
Evet.
Şimdi abi bu iki ilerlemiş olan bunlar öyle mavi. Orada ileride.
Evet. Güzel.
Bak. Bu da arılıklı. Çiçeğe davrandı. Arının çiçeğe davranması bu mevsimde çok az görülür. Bu bir tür. Bunun yumrusu şimdi fındık kadar oldu abi.
Hmm. Şu lekeler oluşmuş.
O ayrı bir cins.
He.
Ona e, İtalika diyorlar, Osmanika diyorlar. Bu, bu Osmanika olmalı. Şimdi bir de İtalikalar var burada bak. Kıvırcık yapraklı. Bir dakika ben tülü kaldırıyorum. Ha ileride ileride orada ile, ileride.
Devam et.
Gel bebiş. Bakayım. İşte bak. Bak şu kıvırcık yapraklar var ya. Şunlar.
Ha şunlar. He.
Bak biri benekli.
Aha.
Biri az benekli, biri beneksiz.
Anladım.
Bunun birisi topbaş gibi çiçek açıyor, bir tanesi piramit gibi çiçek açıyor. Örneğin bunlar piramit gibi çiçek açıyorlar.
Harika.
Burada on altı takson var.
Güzel.
on altı takson.
Farklı farklı çeşit üzerinde Ar G çalışıyorsun o zaman.
Evet. Evet. Hala da hala da bak. Şurada bir boş yer var. Şurada. Onlar da yeni. Ha işte burası burası burası.
Burası. Ha burası. Şurası. Şu sağ.
Bak. Şimdi bak hala da burada toprak üzerine çıkamamış ürün var.
Ha.
Bak bak. Bak. Ha, toprak üzerine çıkamadı daha bunlar bak.
Aha. Bu cinsi ben bilemedim. Bu bak bir de birbiri dibinde şuna bak. Bakalım bu cinsi ne yapacak? Ne, ne zaman toprak üzerine çıkacak? Şu e, iki buçuk metrekare alanda bu türden var.
Hı hı. Evet. O zaman öbür tarafa da bir geçelim.
Geçelim.
Gel. Gel.
Burası kendi ürünüm.
Tamam.
O başta kendi ürünüm.
Aha.
Şu aradaki dört bu sene dışarıdan geldi.
Evet. Şuradan geçir.
Basarım abi üstüne basarım.
Tamam, sorun değil. Şuradan geçeceğiz zaten. Gel.
Kum salebiyle Santa.
Kum salebi ile santa.
Burası ayrı bir cins, kum salebiyle Santa.
Aha.
Burası temiz. Burada fazla karışık yok.
Yani iki cinsi burada, bir bu cins, bir şu cins. Doğru mu?
Hayır, kar, bu da karışık, bu da karışık.
Karışık. Öyle mi?
Evet, bak şu geniş yapraklar var. Şu geniş yapraklar.
Ha, şu.
Bunlar Santa. Şu ince yapraklar var.
Evet.
Bunlar da kum salebi.
Anladım. Evet. Sahayı şöyle detaylı bir alırsak
Buraya buraya tek kelimeyle bir tane daha yapsam alacak olacaktı.
gider diyorsun. Öyle mi?
Birbiri dibine bak, sık diktim. Biz bunu on santim arayla diktiriyoruz. Bir metrekareye yarım kilo diktiriyoruz. Bir kilo
Şimdi şöyle bir şey sorayım ben sana. Salep'te toprak nasıl olmalı?
toprak.
Evet.
P H'ı bir defa dördü bulmalı.
Evet.
P H'ı dördü bulmalı abi. Or şey, pardon.
Yanlış dedim. P H düşük olacak.
Organik maddesi dördü bulmalı.
Ha. Şimdi güzel güzel konuya değindin.
Ee, P H'ı yedi ile yedi buçuk arası.
yedi ile nötr ve üzeri. O zaman e, alkali toprağı seviyor.
Alkali toprak seviyor. Evet.
He, bazik toprağı sevmiyor.
Sevmiyor abi. Orada olmuyor.
Anladım. Şimdi çok önemli bir e, detay arkadaşlar.
Biz zaten müsaadenle bütün arkadaşlara toprak tahlili yaptırdıktan sonra hazırlık yaptırıyoruz.
Heh.
Altına tarla toprağından set yaptırıyoruz. Üzerine karışımını on santim, salep zaten on santimde çalışıyor en derin.
Şimdi hümik asitin en büyük özelliği ne biliyor musun? Hümik asitin en büyük özelliği bazik toprakta asidik, asidik toprakta bazik özellik gösterir.
Ben onu bilmiyordum bak.
Tamam mı? Ee, yani bu bitki senin dediğin gibi yüksek P H'li toprağı seviyor ya, bunu ona göre ayarlar.
Şimdi sen burada ürünü kullandın ve sonuçlarını sen biliyorsun.
Ben e, don olduğu zaman kullandığımızda beraber kullandık.
Hı hı.
Bir şahane bir yaşantı oldu. Yapraklardaki arazlar dahi düzeldi. Ve bütün arkadaşlar ondan sonra devamlı süperhumat öneriyorum. Bak Balıkesir'de üç ton yüz elli kilo eken arkadaşımıza
Gönderdik. Evet.
e, Antalya pardon Muğla Milas'a gönderdiniz.
Gönderdik. Evet.
Diğerlerine zaten parti, e, İsparta'ya yirmi kilo vardı. Onu ben götürdüm, gönderdim.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
E, bütün arkadaşlara zaten beşer kilo beşer kilo burada dağıtıyoruz.
Hı hı. Sana şu anda ben bayağı bir getirdim. Bunları sen kendi kurmuş olduğun e, şeylere gönderiyorsun.
Evet. Onları tanzim arkadaşlarımıza.
Evet.
Çünkü tam mevsimi. Bu mevsimde kullanılacak.
Hı hı.
Çünkü don olayı artık gün onun.
Aynen öyle. Şimdi onu e, şöyle bir özelliği var. Sıcak, soğuk havada sıcak, sıcak havada toprağı serin tutuyor. En büyük özelliği bu.
Bak onu bilmiyordum.
Bak bunu iyi bil. Yazın da toprağı serin tutuyor. Artı toprağı yumuşattığı için yumrulu bitkilerde özellikle rahat gelişmesini sağlıyor. Artı toprak e, P H'ını dengelediği için yani düşükse yükseltiyor, yüksek, yüksekse düşürüyor. İstediği, bitkinin istediği kullanılabilir kıvama getiriyor.
Kıvama git.
Artı içerisinde yüksek oranda organik madde olduğu için toprakta var olan organik maddeyi yükselttiği için toprakta var olan makro ve mikro elementleri çözüyor. Bitki köklerinin rahat almasını sağlıyor.
İşte etiketlerini getir de yapıştırayım derken arkadaşlar o etiket yazı olan içindekileri de okusunlar diye onun için istedim.
Evet. Evet, süpersin. Allah'ın izniyle e, üç dört yıl oldu seninle ortak çalışma yapalı.
Oldu geçti bile.
Evet, şu anda da ha, şu anda da biz bu yapmış olduğumuz çalışmaları yerinde, sahada, bak yapılan çalışmaları şöyle bir göster.
Ben buraya geleli iki sene oldu ya.
Salep'te de harika çalışma yapıyor çünkü. Bu çalışmaları, ortak yapmış olduğumuz çalışmaları siz değerli dostlarla da an ve an e, yani uygulamacısıyla ondan aldığımız e, sonuç bilgisiyle sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar.
Paylaşıyor. Paylaşıyor. Aynen.
Ve e, buna benzer e, saha uygulamalarını buğdayda olsun, arpada olsun, hububatta olsun, meyvede olsun, sebzede olsun, aklınıza ne gelirse gelsin toprakla alakalı her türlü yapmış olduğumuz çalışmayı paylaşmaya devam edeceğiz. Biz diyoruz ki kıtlık insanın beyninde başlıyor.
Eyvallah.
Beynindeki kıtlığı yok etmeden topraktaki kıtlığı gönderemezsin. Önce beynindeki kıtlığı kaldıracaksın. Çalışmaya azimli olacaksın.
Bugün asker arkadaşımla karşılaştım.
Evet.
Ben dedi yiyorum, içiyorum, geziyorum arkadaşlar. Şöyle bak. Ben senin üzerine hep toprak görüyorum ya dedim.
Nasıl yani?
Evet.
E giydiğin elbise topraktan dedim. Yiyip içtiğin topraktan. Sen de topraktan yaratıldın.
Doğru.
Seni gördüğümde ben dedim toprağı görüyorum yani.
İşte bu.
Sen dedim şu toprağı bir sev ya, bir eğil şuraya.
Değil mi?
Ah dedim.
<laughs> Şimdi e, Salep Dede kaç yaşındasın?
<laughs> yetmiş yedi.
yetmiş yedi. Bak bu adam bu adam değerli dostlar yetmiş yedi yaşında ve çıkartmış olduğu işe bir bakın.
Şey
Şimdi böyle kırk beş yaşında emekli oldum deyip de evde ayağını uzatıp yatanlara ben yuh olsun diyorum.
ve biz o canlara onları yuhlamayalım da onlara yardımcı olalım.
Heh.
Onları toprağa döndürelim.
İşte bu. Büyük adam böyle olur ya. Ben bile bak görüyor musun?
Döndürelim onları.
İşte adamsın.
Sen.
Adamsın adam.
Ama işine eğilen, işini takip eden adamı da ben severim, takdir ederim abi.
Canavar.
Sizde de sizde de bu var yani.
Şöyle bir kucaklayayım seni ya. <laughs>
Sizin işinizi takip ediyorsunuz ve halk için, millet için
Harikasın, harikasın. İşte bu.
elinizden gelen gayreti sarf ediyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Zamana acımıyorsunuz.
Hiç hiç. Ben anında eğer faydalı olacağım bir konu varsa anında nerede olduğu umurumda değil. Ağrı'daysa Ağrı'da, Edirne'deyse Edirne'de, Denizli'deyse Denizli'de gelirim.
Eyvallah. Evet.
Ve geldiğime de şahit oluyorsun her zaman.
Biliyorum, biliyorum.
Değerli dostlar, anlatacak çok şey var ama biz an ve an yaşatıyoruz size. Şu anda da burada Süleyman amcamla yapılan çalışmaları siz değerli dostlarla paylaştık ve Süleyman amcadan o güzel bilgilerinden faydalandık. Yapmış olduğu uygulamayı sizlerle paylaştık. Ve Süleyman amcaya yapmış olduğu mücadeleden dolayı heh.
Bunu bunu öbür türlü her ikisinin arasına alan bırakmıştım, geçiş alanı.
Heh.
Bunu bitiştirdim. Neden?
Evet.
Alandan kazanmak için.
Adamsın. İşte bak tasarruf. Her alanda tasarruf.
Eyvallah, alandan kazanmak. Şimdi oraları birleştireceğim.
Heh.
Üzerinde salep var. Artık o hasattan sonra.
Gelecek saniye.
Hasattan sonra.
Süleyman amcaya başarılar diliyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz çalışmalarına.
Sağ olun Allah. Bütün çalışan arkadaşlara başarılar diliyorum.
Evet. Ve e, biz biz evet biz şu anda buradaki e, çalışmaları takip etmeye devam ediyoruz.
Toprakla uğraşan, bilhassa toprağı seven.
Ve buradan ayrılma saati geldi. Görüşmek üzere. Allah'a emanet Süleyman amcam diyoruz.
Şimdi tamam oğlum.
Kapat.
Ee,